Merhaba, nasılsınız? Evet, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Gezgin Nilüfer Öğretmen olarak abone olmadıysanız hemen abone ol tuşuna basabilirsiniz. Neden? Bugün çok güzel koyları dolaşacağız sizle. Gökova'nın koyları harika. Bayrağımın eşliğinde görüyorsunuzdur. Harika bir manzara. Evet, bu kanalda sadece biz yok biliyorsunuz. Neler var? Dersler, yemekler, Çin, Güney Afrika gezileri, her şey var, hayat var. Şimdi sizleri şöyle koylarla baş başa bırakayım. Evet, gördüğünüz gibi karşısı Azmak Nehri ve Gökova, harika bir manzara. Şurası sahili, plajı, ee, az bir yer ama açılıyor gördüğünüz gibi yukarıya doğru gezen insanlar ve şuradan biletinizi alabilirsiniz tekneler için, özel tekneler de var. Nasıl isterseniz kiralayabilirsiniz. Fiyatları tabii ki sezonluk. Şöyle şuralarda gördüğünüz gibi harika bir yer. Akyaka. Burası Marmaris. Ee, ve işte gezginler için çok güzel bir rota şekilde ve biraz sonra yola çıkacağız. Farklı koylar. Hadi bakalım bizi bekliyor. Vay vay Akyaka. Merhaba koylar. Evet, ilk uğradığımız koy Defneli koyu. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, kıyıda deniz kestaneleri çok fazlaymış. O nedenle yüzmek biraz daha oralarda tehlikeli. Ama buralarda rahatlıkla yüzülebilir. Bu koyda düşünün şu anda Kasım başı denize girmek mümkün. Şurada denize giren, yüzen insanlar. Harika bir doğa ve harika yerler.
Evet, bu cennet koy karşınıza gördüğünüz Marmaris'ten aracınızla gelebileceğiniz tek koy. Yani tekneyle de değil, aracınızla gelebilirsiniz. Marmaris otobanını geçtikten sonra, burada Marmaris otobanını geçtikten sonra sağa dönüyorsunuz ve aracınızla belli bir noktaya kadar gelip oradan da biraz sonra gösterebilirim herhalde, şu motorlarla, küçük motorlarla buraya kadar getiriliyor. İncekum deniliyor. Gördüğünüz gibi harika bir manzara ve harika bir renk deniz. Biraz sonra cumburlop ben de atlayacağım. Evet, buralarda kuma bulanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi karşıdaki insanlar şu şekilde. Harika cennet vatanım, cennet koylarım. Evet, şu anda suya atlamış bulunuyorum. Şöyle hadi şu tarafa doğru yüzelim. Harika bir su. Vallahi Kasım'da denize girmek, yani memleketimde her zaman denize girilir. Süper. Görüşmek üzere. Burada da ünlü Kleopatra Adası'na geliyoruz. Şöyle etrafı, şimdi şuraya geçeceğiz.
Evet, gezgin Nilüfer öğretmen olarak neredeyim? Yine güzel bir sahildeyim, değil mi? Evet, burası neresi? Burası Kleopatra Adası. Ben de böyle biraz kırmızı Kleopatra olmak için böyle bir <laughs> kıyafet yaptım kendime. Yani denizden çıkınca Kleopatra Adası'na giriş ücretli arkadaşlar. elli T L alınıyor. Ama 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 e, eğer benim gibi böyle öğretmenseniz ücretsiz girebilirsiniz ya da müze kartınız varsa. Ee, burada ünlü Antonius Kleopatra'ya olan aşkını dile getirmek için Mısır'dan kum getirmiş. Düşünün yani kadın farklı kumlarda olmasın bu kumlarda olsun diye buraya bir kum getirmiş. O nedenle buraya Kleopatra Adası denmiş. Tabi burada antik kent de var. Şimdi bunu hep beraber gezelim. Ama buraya kadar gelmişken de herhalde bir elli T L verirsiniz gibime geliyor değil mi? Haydi bakalım gezelim. Hadi bakalım gezmeye başlayalım. Şöyle Kleopatra Sedir Adası girişi gördüğünüz gibi denize girmek tehlikeli ve yasakmış. Evet, meşhur Kleopatra Adası, yani işte kumlar ve bu kumların büyüteçle baktığınızda hareket ettiği e, ve ayrıca da sigara izmariti atarsanız yandığı söyleniyor. Yani herhalde öyle bir kum. Şöyle ada, hoş bir ada, Kleopatra Adası. Evet, Sedir Adası tarihi şöyle göstereyim. Ee, Sedir Adası olarak isimlendiriliyor ama günümüzde Sedir yok. Kentin tiyatrosu, kutsal alanları, liman ve birçok yapı var özetle. Ee, Ksenofon tarafından yarı barbar olarak nitelendirilen halkı Kariya kökenlidir. Delos Konferansı'na bağlı Kiadra'nın birliğe ödediği vergi yarım talentti. Ksenofon'un verdiği bilgiye göre Spartalı komutan Leandras milattan önce dört yüz beş yılında Peloponnes Savaşı'nda Atina'yı destekleyen kente saldırmış ve kenti ele geçirerek Kadrileri köle ticaretine sapmıştır. Milattan önce ikinci yüzyılın ilk çeyreğinde Roma müttefikleriyle Seleucus Krallığı arasında süren savaş ve karışıklık dönemin ardından Karya bölgesinin büyük bölümüyle birlikte Kadri yeniden Rodos'un egemenliğine girmiştir diyor. Şöyle de ayrıca hepsini okumak isterseniz okuyunuz. Kıstak bölgesi, şöyle bir yoldan gidiyorsunuz. Gidelim bak. Çok büyük değil ama harika bir tiyatro gördüğünüz gibi. Denize nazır. Burada ne oyunlar oynanmıştır, ne güzellikler görüyorsunuz. Bizim Pamukkale'dekine benzer bir yer. Ama bizim tabii ki onlar çok daha büyük.
Babam arabasına gider sonra konuşacağım
Evet, bunlar
Kadar yedik,
ben.
yemlik
ilk defa gördüğüm
Tamam.
ahtapotmuş.
bizdeyken gördük.
Evet, böyle.
Tamam abi, hadi görüşürüz.
Dünyanın en güzel şeyidir. Bu hayvanı.
Evet. <laughs> Ahtapot.
Güzel turu.
Buradan mı yakaladınız bunu?
Yok, bu İzmir'den geliyor.
İzmir'den geliyor. Buradan değil. Ha. Siz bunu balık avı için mi?
Dede Ukraynalı.
Ha, balık tutmak için yakalıyormuş. Süper.
Ha, Kapadokya'ya gitti.
Böyle.
Abim diyor, baba diyor, yurt içine olmadı diyor.
Evet, elveda Sedir Adası, gidiyoruz.
Bir nişan attık diyor. Yurt dışına gittik artık diyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da lacivert koy. Gerçekten gerçekten öylesine bir lacivertlik var ki şimdi şöyle döndürelim. Süper bir lacivertlik yani, boşuna dememişler. İşte benim memleketimin her tarafı güzel. Şuna bakar mısınız ya? Gün içerisinde kaç tane mavi, mavinin tonu, yeşillik, her şey var gerçekten. Ve lacivert koy burası da. Evet, gezgin Nilüfer öğretmen olarak güneşi batırarak artık gidiyorum. Akyaka. Süper. Bir dahaki gezide görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenin, paylaşın. Yorumlarınızı bekliyorum.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Bin Bin grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahibe'ye, Kara Fatma'ya ve Görmesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.